Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta silah modunu test ediyoruz. Eğer bu videoya 4 like gelirse de devamını çekeceğiz. İlk silahımız bal kabağı. Yani Pumpkin Crate. Bu bedava bir mod. Bal kabağı atıyor. Bal kabağı sekiyor. Patlıyor mu? Yok, patlamıyor. Yanımda kuzenim var.
Merhaba.
Aa, patlıyormuş. Ay yanlış. Kuş silahımız var. O mükemmel bir silah. Bu ben bu modu biliyorum aslında. Patlatıyor bu. Arkadaşlar, şunu göstermeyeceğim. Bu çok büyük bir silah. Kuzenim neredesin sen oyunda?
Yani ben oyunda çok çok pro olmadığım için TNT uçmayı öğreniyorum. Hava fişek turlarına.
Arkadaşlar görüyorsunuz, TNT ile patlıyor. Patlatıyor oyunda bayağı bir tane daha yaptım. Evet. Bugün sınırsız olan silahları göstereceğim. Yarın da sınırlı veya diğer bölümde de sınırlı olanları göstereceğim. Burada bir tane Alper var. Bu bayağı güçlü. Keskin nişancıyım be. Vallahi benim gibi keskin nişancı yok. Evet arkadaşlar. Bunu gösterdik. He. Şunu göstermeyi unuttu. Bu bayağı güzel bir silah. Göstereyim. Evet. Asıl şeyler şimdi asıl burada. Bu. Arkadaşlar diyorsunuz bu normal kılıç diyorsunuz değil mi? Bu normal kılıç değil. Bakın. Kılıç. Bayağı güzel. Bir tane domuza kaç vuruyor? 2. Tamam, burada bir tane ateş silahımız var. Bunu hayvanları öldürmek için kullanırım ben. Çünkü yanarak ölüyorlar ve etleri pişmiş gider. Ölür şimdi. Burada bir tane bet tartımız var. Yani tek atıyor. Bakalım gerçekten tek mi atıyor?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sınırlı olan silahları gösterdim. Diğer videomda sınırsız olan silahları gösterdim bu videomda. Diğer videomda sınırlı olanları göstereceğim. Bu videoya 4 like gelmese bile ben videoyu çekeceğim. Evet. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Videoyu bitirirken tam videoyu bitirecektim ki yakında Pleasure Kalesi buldum da. Ben bu Pleasure Kalelerini sevmiyorum. Bunların
Ya hava fişekte uçmayı öğrendim.
tam kuzenim hatırladı mı, bir kez Baby saklambaç oynamıştık. Bebek olarak saklanıyorduk. İşte o bölümde
Yeşil top.
dur ben videoyu bitireyim, tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Pembe, kahverengi, sarı, kırmızı.
Sizleri çok seviyorum ve bay bay.